Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elimizde Anker'ın PowerCore iki Elite yirmi altı K seksen yedi watt çıkışlı bir powerbank'imiz var. Aynı zamanda notebook powerbank olarak da geçen bir powerbank. Aslında yirmi beş bin altı yüz watt gücünde seksen yedi watt çıkış verebiliyor. Hem bunu Type-C'den, e, bataryasını doldurabileceğiniz notebooklarında, MacBook'larda hem de telefon ve diğer cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Evet, Amazon'dan geldi. Şimdi biz bunun kutu açılışını gerçekleştireceğiz ve aynı zamanda, e, testlerini yapacağız. Nasıl bir performansı var bunu göreceğiz. Bununla ilgili herhangi bir video yok. E, bulamadık. Bizim de böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Bunu hep birlikte inceleyelim. Evet, powerbank'imiz kutudan çıkıyor. Evet, kutumuzu açtık. Şu şekilde bir powerbank'imiz çıkıyor. Şu şekilde bir taşıma kılıfı var. Suite bir kılıf, Suite Anker logosu da mevcut. Evet. Powerbank'imiz şu şekilde. Ee, biraz ağır. Ortalama beş yüz elli gram gibi bir şeyi vardı, ağırlığı vardı. İki tane Type-C girişi var. İki tane de, e, U S B A girişi var. Şu şekilde boy olarak da baktığınızda bir karışlık gibi bir boyu var. İçerisinden yine bir Type-C'den Type-C'ye bir kablo çıkacaktır. Hemen bakalım. Evet, içerisinden de bir Type-C'den Type-C'ye, e, kablo var. Burada en büyük dezavantaj şu oluyor aslında. Bu, e, powerbank'ler okuduğumuz yorumlara göre hep arızalı çıkıyor. Genelde hep arızası olan, e, powerbank'ler denk geliyor. Şimdi biz hem bunu deneyeceğiz, e, hem de performansını test edeceğiz. Şurada bir, e, tuşu var. Buna iki kere basıyoruz. Herhangi bir şekilde açılmadı. Basılı tutalım. Evet, herhangi bir şekilde led yanmıyor. Şu anda basılı tutuyoruz. Normalde burada ne kadarlık bir şarjı var bunu gösteriyor.
Evet, arızalı da olabilir. Bunu birlikte test edeceğiz. Şu anda herhangi bir şekilde bir yanıt alamıyoruz. Herhangi bir ışığı yanmıyor. Şimdi biz Type-C ucumuzu bağladık. Daha sonrasında ise bilgisayarımız üzerinden bir giriş yaparak deneyelim. Evet, şu anda şarj işlemi olmuyor. Tekrardan. Evet, şu anda basılı tuttuk. Işıkların tamamı yanıp sönüyor. Fakat şu anda e, herhangi bir şekilde şarj etmiyor. Evet, herhangi bir şekilde şu anda şarj etmiyor. İçerisinde şarjı da olmayabilir. Tekrar şarj edip tekrar deneme işlemini gerçekleştireceğiz. Powerbank'imizi şarj ettik. Ee, ilk açtığımızda şarj deşarj olarak çıkmıştı. Yani içerisinde hiç şarjı yoktu. Ee, tekrardan fullledik. Fullleme işlemi ne kadar sürdü? Ee, akşam onda şarja başladık. Sabah sekizde çıkarttık. Full olarak şarj etmişti. Ee, yalnız e, Powerbank ile ilgili sorunlarla karşılaştık. Şimdi e, denemelerimiz oldu. Denemelerimizi aslında biraz da e, sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle bir e, denediğimizde tam şarjı yaptıktan sonra öncelikli olarak bilgisayarımızı şarj ettik. Bilgisayarımızın şarjı yüzde ona düştüğünde içerisinden çıkan kabloyla bilgisayarımızı şarj ettik Powerbank'imizle. Ortalama e, bilgisayarımızın bataryası dört bin iki yüz miliamper e, ve düşük performansta tam olarak şarj ettik ve bataryamızda yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir şarj gitti. Daha sonrasında ise cep telefonumuzu şarj ettik. Ortalama üç bin iki yüz miliamper civarında bir batarya şarj ettik. Toplamda yüzde otuz bir şarjı gitmiş oldu. Daha sonrasında aynı gün içerisinde bilgisayar bataryamızı iki defa daha şarj ettik. Yani üç defa e, bilgisayar şarj, e, bilgisayar bataryamızı şarj ettik. Bir defa cep telefonumuzu şarj ettik. Ortalama on sekiz yirmi bin e, bandında e, bir batarya şarjı yaptık ve e, bir çizgi olarak içerisinde enerjisi kaldığını görüyorduk. Tabi burada hani bizi şu yanıltabilir, bilgisayar şarj edilirken tabii ki kullanılıyordu, açıktı. E, belki bunun da etkisi olabilir. Daha sonraki testimizde ise yine bataryamızı full doldurduk.
Full doldurduktan sonra bir gün bekledik. Yani bataryamızı doldurduk. Prizden çektik, kablosunu çektik. Bir gün bekledik ve bir sonraki gün yine bilgisayarımızı şarjını yüzde ona düşürdükten sonra Powerbank'imizle tekrardan şarj işlemine başladık. Ve çok kısa, yani şöyle söyleyeyim, kırk dakika kırk beş dakika gibi bir sürede bilgisayarımızı tam bir şekilde şarj etti. Ve bu şarj sonrasında ortalama yüzde otuz şarjı gittiğini gösterdi. Yani burada yüzde otuz diyorum, herhangi bir oran vermiyor aslında. Üzerinde noktalar var. sekiz on tane nokta var. Burada kaç tane ışık yanmıyorsa o kadar şarj gittiği anlamına geliyor. Ben burada orantısal olarak veriyorum. yüzde otuz civarında bir şarj tükettiğini gördük. Daha sonrasında aynı gün içerisinde notebook'umuzu kullandık ve daha sonrasında tekrardan şarj işlemi için powerbank'imize bağladık. Ve belirttiğim gibi bu şarj işlemi sırasında e, notebook'umuzu en minimumda, yani e, tasarruf modunda kullanıyoruz. Parlaklık en minimumda, kullanım en minimumda oluyor. Ve bu şekilde kullanırken şarjımızın yüzde doksanda bataryanın bittiğini gördük. Yani e, ikinci defa şarj işlemini yaptığımızda bilgisayarımızı tam şarj edemedi. yüzde doksan şarj etti. yüzde doksanda powerbank'imiz bitti. Çok ilginç. Yani iki defa bile şarj edemedi. Daha sonrasında bir yanılgıya düştüm. Dedim problem bizde olabilir. Belki e, arka planda güç mü tüketiyordu bilgisayarımız. Bir test daha yapmaya karar verdim. Ve yine aynı şekilde şarjımızı, Anker'imizin şarjını fullledik. Tam dolu bir şekilde doldurduk. Ve aynı şekilde bir gün daha bekledik. Bir gün bekledikten sonra bir sonraki gün bilgisayarımızın şarjını tamamen bitirdik ve bilgisayarımız kapandı. Daha sonrasında Anker Powerbank'imize bağlayıp bilgisayarımızı şarj ettik. Yine kırk beş elli dakika gibi bir sürede bilgisayar kapalıyken tam dolu bir şekilde şarj etti. Ve bu işlem sonrasında yüzde otuz yüzde otuz beş gibi bir enerji düştüğünü gösterdi Anker Powerbank. Daha sonrasında tekrar bilgisayarı kullanmaya başladık ve aynı şekilde power, e, bilgisayarımızın şarjını bitirdik ve yine kapandı. Tekrardan Anker Powerbank cihazımızla şarj etmeye karar verdik. Bilgisayarı hiç çalıştırmadan tekrardan şarj işlemine başladık. E, elli dakika yani kırk dakika olmadan geldiğimde e, Powerbank'in bataryasının bittiğini gördüm. Ve bilgisayarı açtığımda ise bilgisayarın yüzde doksana geldiğini gördüm. Yani yirmi altı bin, yani yirmi beş bin altı yüzlük bir batarya olduğu söyleniyor. Fakat e, bunu alırken zaten yorumlarda birçok kişi bahsetmişti.
E, bu performansı veremiyor, aynı zamanda deşarj oluyor. Gerçekten bu doğru, deşarj oluyor. İlginç bir şekilde batarya e, powerbank beklediğinde. Eğer aynı gün içerisinde doldurdunuz, işlem yapıyorsanız performans alabiliyorsunuz ama zaten bu powerbanklerin amacı e, iş ihtiyacınız olduğunda kullanmaktır. Sonuçta her gün bunu şarj edip o şekilde kullanacaksanız zaten bilgisayara bağlayıp kullanabilirsiniz. E, Anker'in bu modeli maalesef e, testimizden geçemiyor. Zaten yorumlar da oldukça kötüydü. E, tabii ki burada hani ben normalde Anker'i e, ürünlerini kullanan birisiyim. Hani iyi bir marka olduğu için tercih etmiştim. Tabii yorumlarda e, okuduğum kadarıyla problem yaşandığını görmüştüm. Fakat şöyle bir durum var. Bu tarz yüksek e, güçte çıkışı olan powerbanklerde muhtemelen bu sorun bir kronik. E, bunu diğer powerbanklerde de çok fazla bu şekilde yorum var. Hani buna dikkat ederek alın. Problem yaşayabilirsiniz. Biz bu powerbank'imizi iade edeceğiz. Ee, eğer siz aldığınız aynı duruma düştüyseniz iade edebilirsiniz veya Anker'e başvurup değişimini isteyebilirsiniz. O şekilde de yardımcı olacaklardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki incelemelerimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.